Sağlık ömrümüze uzunluk verirse bunu bir ömür boyu torundan dedeye vefa yürüyüşümüzü tamamlayacağız. İsmim Saffet Gümüş, Tokat on beşli Torunları Dernek Başkanıyım. Tokatlıyım, baş çiftlikliyim. Her yıl olduğu gibi yine bu yılda şehitlerimizi unutmadık, unutturmadık, unutturmamaya çalışıyoruz. Bu Torundan Dedeye Vefa yürüyüşümün yedinci yürüyüşü. Bugün üçüncü günde Tekirdağ'a gelebildik. Malum Ramazan. Tabii bunun yanı sıra oruçluyuz, niyetliyiz. Allah tüm oruç tutanların oruçlarını kabul eylesin diyorum. Bundan yüz on yıl önce yine atalarımız Çanakkale'de bu albayrağı kazanırken, bu vatanı kazanırken onlar da oruçlularmış. Onlar da oruç tutmuşlar. Tabii ki bugünkü gibi serpme sofralar, serpme kahvaltılar yok. Şeyhülislam'a sormuşlar. Oruç tutabilir miyiz? O da demiş ki savaşta olsanız oruçlarınızı tutun demişler. Tabi o ara asker, ekmek yok, aş yok. Nöbette bulmuş olduğu çiriş otuyla sahur yapmışlar. Akşam olmuş, iftar açacaklar. Sofra yok. Kuru peksimet yok. Bir matara su. Arkadaşlar arasında bölüşmüşler. En sona kalana bir yudum su. Yani biz o insanların, o ataların torunlarıyız. Onun için onların bize bu emanet etmiş olduğu bu toprakları, bu albayrağı ölene kadar bir ömür boyu taşımaya çalışacağız. O ruhu gelecek nesillere taşımaya çalışacağız. Üç gün önce dedik, çıktık. Avcılardan çıktık. Avcılar Belediye Başkanımız Utku Caner Çaykırı'dan almış olduğumuz bu albayrağı nasıl olursa on sekiz Mart'ta Çanakkale Valimize teslim edeceğiz. Orada şehitlerimize dualarımızı okuyup, fatihalarımızı okuyup nasip olursa sağ selim İstanbul'a dönmeye çalışacağız. Ben gençlere şunu söylüyorum. Gençler, bu vatan çok kolay kazanılmadı. Şükürsüz olmayın.
Halimize şükredelim. Bizim gidecek başka bir vatanımız yok. Vatanımıza, bayrağımıza, devletimize sahip çıkalım. Başka bir devletimiz de yok. Siyasiler değişir. Ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti değişmedi. Bu saatten sonra da değişmeyecek. Aç, açalım istersen.
Saygıyla alıyoruz.
Evet. İyi Allah şükür olsun. Merhaba. Nasıl gidiyor? Hamdolsun, hep devam et mücadele. Kolay gelsin, kolay gelsin. Selamünaleyküm, bereketli olsun. Hamsi mi yiyorsunuz? İstavrit mi alacaksınız?